Evet sevgili dostlar. <clears throat> Buyurun gelin, buyurun gelin. Seneye, seneye Allah izin verirse buradan geçeceğiz. Servete selam söylen de Servet buradan sakın geçmesin. Korkar düşer filan, ne olur ne olmaz. <laughs> Evet sevgili dostlar, şaka bir tarafa. Burası e, dünyanın ikinci yüksek e, viyadüğü olacak ve e, en yüksek ayağı yüz altmış beş metre olacak olan e, EĞİSTE Viyadüğü, Konya Alanya arasını iki saate indirecek yolun önemli bir parçası. E, şu anda e, görüldüğü gibi e, son iki e, direk arasında son direk arasında e, bir açıklık var. Hadim e, tarafında gördüğünüz gibi e, bu iki direk açıklığı da kapandıktan sonra e, yolun geliş veya gidiş, yani e, Hadim'den Konya istikametine gidiş e, bölümü tamamlanmış olacak ve e, muhtemelen yakın tarihlerde e, hizmete alınabilir o bölüm. E, diğer bölümler de iki bin yılı içerisinde, şey iki bin yirmi iki yılı içerisinde tamamlanıp hizmete alınacak sözde. Ama tabii öbür tarafında e, Konya tarafındaki bağlantı bölümünde nasıl orayı bilmiyorum. Karşıya geçince oraya da bakacağız inşallah. E, inşallah e, orada azalmıştır. E, mümkün mertebe e, kısa zamanda bitecek gibi görünüyor şöyle.
Şu, şu an için Eğiste'de yapılmakta olan e, viyadüğün yanındayız. Vaziyette şu an. Rüzgar da bayağı esiyor bu arada. <laughs>
Sevgili dostlar, arkadaşın anlatmak istediği şeyler belki rüzgarın sesinden, rüzgardan dolayı anlamayabilirsiniz. Ben buradan yardımcı olmaya çalışayım arkadaşın görünümüyle beraber. Bu biraz önce bir önceki çekimimde de söylemiştim. Dünyanın dünyanın en yüksek ikinci viyadüğü. Birincisi Fransa'da üç yüz küsür metre. Burası da en yüksek ayağı şu ayak, dereden e, yukarıya doğru e, yüz altmış beş metre.
kırk metre ile yüz altmış beş metre arasında sekiz tane ayaktan oluşan bir viyadük. Biraz önceki çekimde e, Hadim tarafından girişimde, girişimizde çektiğimde iki tane direğin arası e, açıktı. Diğer yerler yapılmış vaziyetteydi. Buradan e, tekrar Konya yoluna doğru, Konya yönüne dönüyoruz. Konya yönünde de son bir direk kalmış. Güneşten de biraz e, görmede zorluk çekilebilir. Onun haricinde yapılmış. Bu e, Hadim Konya yönündeki şey tamamlanmak üzere. Kısa zamanda açılacağını tahmin ediyorum. Diğer yön e, herhalde iki bin yirmi iki yılında açılması planlanıyor. Dolayısıyla e, seyrinize sunuyorum. Tekrar görüşebilmek ümidiyle Allah'a emanet olun.
Ay.